Merhaba arkadaşlar. Ee, sizlere bu videoda hazır işte insanlar üniversite sınavına girmişken ve yakında tercih yapmaya başlayacakken biraz daha hani e, yazılım öğrenmek için, yazılım geliştirici olmak için üniversiteye gitmeye gerek var mı tarzı, gerek var mı? İşte bilgisayar mühendisliği bölümünün amacı ne? Ee, onun dışında diğer alanlarda meraklı olanlar için, işte farklı alanlarda, farklı bölümlerde okuyan, mezun olmuş, başka alanlarda çalışanlar için e, nasıl girebilirler tavsiye vermek ve hani biraz daha yazılımda hala para var mı? Sektörün durumu hakkında biraz daha konuşmak istiyorum. Ee, ilk olarak e, yazılım öğrenmek için üniversiteye gitmeye gerek var mı? Bu soruyla e, başlamak istiyorum. Hani yazılım öğrenmek için üniversiteye gitmenize gerek yok. E, o bütün kaynaklar internette var. Araştırıp bulursunuz. Zaten biz de ödev proje yaparken sürekli internetten yararlanıyoruz. Şimdi bölümün, üniversitenin burada biraz daha hani sundukları şeyler ne, neler beklenir, biraz da bunlara değinmek gerekiyor. Şimdi üniversite dediğimiz ortamda bir mühendislik disiplininde amaç size bir problem çözme yeteneği kazandırmak. İşte burada belli olan müfredatta belli bazı temel dersler almak, işte veri yapıları gibi algoritma, işletim sistemleri, network, veri tabanları, e, matematik, fizik, işte sinyal işlemi tarzı dersler alıp e, bunlarla size bir temel oluşturmak, e, burada çok öncelerden günümüzde devam eden problemlerin e, nasıl çözüldüğünü anlatmak, işte ödev projeler ile de e, sizlere bu alanda kendinizi kendinizin problem çözme yeteneğini geliştirme kazan, kazanımını sağlamak işte. Ee, daha sonrasında bu kazanımlar ile de sektörde kendinize uygun olduğunu düşündüğünüz veyahut da açık olduğunu düşündüğünüz alanlarda iş bulmanızı sağlaması bekleniyor. Ee, hani burada e, üniversitenin bir avantajı, aslında en önemli avantajlarından biri, sizinle aynı alanlara ilgi duyan, meraklı, bir şeyler yapmak isteyen insanlarla bir network ortamı kurması. Ee, ve bu network'ün haricinde de sizinle işte ciddi rekabet içerisinde olan insanlarla bir arada tutması, rekabet ortamı oluşturması, farklı görüşlerle, farklı e, problem çözme yetenekleri olan insanlarla bir rekabet ortamı sunması ki size de geliştirme sağlasın. Hatta üniversite tercih yapacak insanlara önerim, bu tarz rekabet ortamının sunduğu üniversiteleri tercih etmelerini öneririm. Türkiye'de top okullar evet bu ortamı sağlıyor, rekabet var, e, bol ödev proje veriyor. İster istemez bir şeyler yapıyorsunuz, istemez, ister istemez bir şeyler öğreniyorsunuz. Bunlara, e, bu tarz top okullara giremiyorsanız da e, tercih etmeyi düşündüğünüz okullardaki mezunlarına, işte yeni mezunlarına bir sorun. Bu e, böyle bir ortamı var mı, rekabet ortamı var mı? Bunları sorun. E, e, onun dışında hani üniversite okuyan birisi de hani aslında alaylı birisinden tek tek farkı düzgün bir müfredat içerisinde konuları e, öğreniyor olması. Alaylı birisi E, kendisine uygun gördüğü alanda işte kurs alıyor, bootcamp'e gidiyor, orada eğitim alıyor, proje yapıyor. E, bilgisayar mühendisliğinde ise farklı farklı alanların e, temel derslerini alarak proje ve ödevlerle e, yürütüyor. Yani dört yıllık eğitim sürecinde bunları sağlıyor. Yani bunları da üniversitede hoca hani size bütün konuları anlatmıyor. Temelleri veriyor. Sizden ödev proje vererek bunları kendinizin tamamlanmasını bekliyor. Zaten öyle proje yaparak öğreniyorsunuz. Hani hoca pek bir şey öğrettiği söylenemez. Öyle bir durum var. Bunun dışında merakı olanlar nasıl girebilir sektöre? Alaylı birisi alaylı olarak hani farklı bir alanda çalışıyordur, farklı bir bölümde okuyordur. Nasıl girebilir? Yani benim önerim ilk olarak bir yerde çalışıyorsa işini bırakmasın. Sakın bunu yapmasın. Onun dışında ilgi duyduğu alanlar olabilir, hobileriyle ilgili olabilir veyahut da çalıştığı iş ile ilgili olabilir. Kendisine yardımcı olabilecek projeler yapmak olabilir. Öğretmense işte öğrenci yoklama uygulaması olur. Muhasebeci ise muhasebeyle ilgili işte vergiyi hesaplayan, e, maaşı netten brüte, brütten net hesaplayan bir uygulama olabilir. Bu tarz e, uygulamalar yapabilir. E, daha sonrasında eğer zevk almaya başlarsa yaptığı şeylerden, yani kaynak zaten internette var. E, bol, sınırsız bedava kaynak, en ucuz, en kaliteli kaynağı bulabilirsiniz. Onda sıkıntı yok. Daha sonrasında burada zevk almaya başladıktan sonra hani sektörde yer edinebileceğini düşünüyorsa, yer edinmek istiyorsa da iş ilanlarını incelesin bulunduğu ülkedeki. E, orada istenilen e, yetkinlikleri kazanabileceğini düşünüyorsa, e, işte kazanmışsa e, ve yer edinebileceğini düşünüyorsa başvurusunu yapsın. E, karşı taraf eğer değerlendirip bir geri dönüş yaparsa, bir mülakat yaparsa geçtiğinde zaten işe kabul alınmış olacaktır. Bunda bir problem yok. Ee, bunun dışında e, yazılımda hala para var mı? Bu kısma biraz da değinmek gerekiyor. Şimdi pandemi döneminde ciddi bir talep patlaması yaşandı. Hani bir anda böyle deli gibi yığıldı. Herkes e, yazılımcı arıyordu. Ve yani LinkedIn'de bile benim e, şeydi yani her hafta bir mail geliyordu, iş teklifi geliyordu. Garip bir şeydi yani. O zamanlar daha birinci sınıftayım falan yani. İş deneyim yok, bir şey yok. Deli gibi şey var. İşte bir talep var, bir yazılımcı aranıyor. Her, her hafta biri yurt dışına çıkıyor falan böyle. Pasaportuyla şey işte bu ülke bir yazılımcı kaybetti, Hollanda, Almanya bir şeyler kazandı falan diye. Böyle tonla bir şey vardı. İşte o zamanlar sağlıkçıların şartları kötüydü, maaşları kötü duruyordu. İnsanlar yazılımcılarla kıyaslıyordu sürekli.
Hani e, maaşları şöyle iyi böyle iyi, yazılımcılık havalı bir durumda duruyordu. İşte te- para kazanılacak tek meslek sektör gibi duruyordu ama aslında değildi. Yani no- normal aslında hani arz talep dengesi dediğimiz bir olay var. Hani çok talep edilen bir şey e, varsa ortada ve azsa, arzı azsa direkt değeri artıyor. Yani yüksek maaş da hani çalıştığınız şirket büyükse maaşınız yüksekti, deneyimliyseniz yüksekti. Yani gidip de beş on kişinin çalıştığı KOBİ'den hallice bir şirketteki yazılımcının öyle çok da yüksek para aldığını falan e, zannetmiyorum yani. Normal memur maaşından daha düşük de olabilir muhtemelen. Daha kötü şartlarda çalışıyor olma ihtimali daha yüksektir muhtemelen hatta. E, yani o arz taleple ilgiliydi. Şu an e, piyasa durgun. E, arz var, bayağı var. Talep az. E, ve doğal olarak da şey hani maaşlar azalmadı. Sadece yeni mezunlar için e, kapı azaldı. Veyahut da iş değiştirmeyi düşünenler için bazı şirketlerde kapılar kapandı. E, yani hala para var yani. Makine mühendisliğinde, inşaat mühendisliğinde de yani her üç beş yılda bir kriz vuruyor sonuçta ülkeyi. Bir şey oluyor, durgunluk oluyor. Oralarda oralarda çalışan insanlar hani aa tamam böyle bölüm yazdın, boşuna yazdın, işsizmişsin gibi gözüküyor da hani Tofaş'ta, Renault'da çalışan mühe- makine mühendisine sor. Havacılık sektöründe çalışan mühendislere sor bakalım. İşsizler mi? Yani maaşları az mı? Onlar da hani şu an işte yazılımcıların çok iyi dedikleri meblağlarda onlar da zaten kazanıyor. Hani şey de değil şimdi adaylara buradan önerim. İnşaat, makine, pazarlama tarzı alanlar çalışıyorsanız veyahut da diğer kimya gibi. Ne bileyim yani çalıştığınız şirket iyiyse, büyükse onun zaten maaşı da iyidir yani. Çok da değiştirmenize, kariyer değişikliği yapmanıza gerek yok yani. Burada maaşınızı belirleyen şey biraz da çalıştığınız yer yani. Eğer çalıştığınız meslekte maaşınız az geliyorsa muhtemelen şirketi değiştirmeniz gerekiyor. Hani şirketi değiştirirken e, bazı şeylere takılıyorsanız hani alanınızdaki büyük şirket e, sizi almıyorsa demek ki bir kalifiye nitelik olarak eksiğiniz var. Onları gidermeniz gerekiyor. O yüzden e, alaylara da hani şirket değişti şey sektör değiştirmelerini önermem yani para az geliyor diye. Se- şirketi değiştirsinler. Zaten bildikleri, profesyonel oldukları alan. Bir de sıfırdan yazılıma kaymak, bilmedikleri bir alana kaymak onları geriye atar. Yani yeni mezun maaşı profesyonel olarak çalıştığı yerdeki maaşından muhtemelen yüksek değildir. Hani bu pandemi sonrasında talep devam ettiği dönemde şey gördüm yani işte inşaat mühendisi beş altı yıllık yazılıma kaymak için işi bıraktım diyor. İşte kursa gidiyorum diyor. Yani ve aklım almıyor bu kadar radikal kararları insanlar nasıl karar verebiliyor anlamış değilim yani. Biraz şey yani çok e, balıklama atlamışlar biraz sektöre. Pandemi dönemindeki balon talebi insanlar hala var zannediyor.
E, oydu yani. O geçici bir talep dönemiydi. O geçtikten sonra da bu şekilde kaldı. Yani deneyimli alan insanlar yine iyi kazanıyor. Sadece yeni mezunlar için sektöre girmek zor oluyor. İşte alaylı olup da kurs almış vesaire almış insanlar için girmek zor oluyor. Yani genel insanlar hep şey diyor. Bilgisayar yazılım alanında diploma gereksiz falan. Üniversiteye okumanıza gerek yoktu da yani işte pandemi döneminden sonra bu kriz patladığından da şey oldu yani diploması olmayanların ben kolay kolay e, mülakata çağırdığını görmedim. Yani insan hazır dört yıl bunun eğitimi almış birisini var, gör, almak varken alaylıya daha hani belli sadece belli bir kavramlarda kurslarla eğitim görmüş birisine göre çok daha avantajlı kalıyor. Bilgisayar mühendisi eğitim almış birisi, o yüzden onu tercih ediyorlar. Yani şey durum da var tabii, yani mühendis var, mühendis var. Şimdi bunun iyi iyi bir yerde iyi bir eğitim almış, kendini iyi geliştirmiş insan var. Kötü bir yerde veyahut da isim olarak iyi bir yerdir ama hani bir şeyler de yapmamış. Lay lay lom, yani bir, bir sürü okul çeşidi var. Lay lay lom mezun olmuş insan da var. Yani onun da tabii iş bulması, C V'sine geri dönüş yapması zor oluyor. Yani durum böyle, evet, bir geçici bir talep patlaması dönemi oldu. Ekmeğini yiyebilenler, sektör değişikliği yapabilecek insanlar sektör değişikliğini yaptı ama o, o kapı kapandı. Pandemi gibi te- talep şeyi gelmez. Bir daha bir pandemi olması gerekir. Şu an hani global anlamda bir durgunluk dönemi olduğu için ve Türkiye'de yüksek faiz, yüksek enflasyon dönemi olduğu için krizdeyiz yani. Kriz dönemi. Durum böyle yani. Gidip de işsizseniz de bu dönem yazılım sektöründe iş arayan birisiyseniz de boş olduğunuz dönemde iyi değerlendirin. Kendinizi geliştirmeye çalışın. Bunu önerebilirim. Ee, başka konularda görüşmek üzere.